Merhabalar. Korona sürecinde doğal dil öğrenimi video serimin ikinci videosundayız. Bu videoda sizlerle Natural Approach'u yani doğal yaklaşımı konuşacağız. Bu yaklaşımı öğretmenim saygıdeğer Profesör Doktor Ali Işık'ın Yabancı Dil Nasıl Öğrenilmez adlı kitabından esinlenerek çekiyorum. Ee, ve bu videoda sizlere bu bilgileri aktarırken o kitabı da öneriyorum arkadaşlar. Şayet bu videom kendisine ulaşırsa ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Ne yapsam ne etsem olmuyor. Ben bu yabancı dili öğrenemiyorum. E, gecemi gündüzüme kattım, gündüzüm gecem hiçbir şey belli değil. Ben sürekli çalışarak bu dili öğrenemiyorum diyenlerdenseniz gelin bu video ile birlikte dil öğrenimine farklı bir perspektiften bakalım. İngilizce bir örnekle başlayayım. Subject, verb, object, sentence. Özne, yüklem, nesne eşittir cümle. Ha bu arada he, she, it yani o zamirleri geldiği zaman biz verb kısmına s takısı eklemeyi unutmayacağız. Tabii geçmiş zaman olursa verb kendine has bir form alıyor. Cümleler evet ikinci, üçüncü çekim evet diye başlarsam, anlatırsam ne siz bir şey alabilirsiniz ne de ben bir şey verebilirim. Peki hiç mi öğrenmeyeceğiz gramer? Hayır, elbette öğreneceğiz. Yalnız ileride de değineceğim üzere yabancı dil pastasının küçük bir dilimini aslında bize teşkil ediyor gramer. Türkçe devam edelim. Ben Avrupa'dan gelmek, gitmek İstanbul'a, orada çok yemek yemek, aynı zamanda içmek, arkadaşlarla çok hoş ortam, ben gezmek, çok beğenmek cümlesi. Türkçe çok devrik, yetersiz bir cümle değil mi? Evet ama aslında iki konuda çok başarılı. Bir anlaşılırlık hususunda çok başarılı, bir de cesaret hususunda çok başarılı. Zaten ilk videoda da değindiğim gibi dil öğreniminin amacı iletişim. İletişimde de en önemli iki husus anlaşılırlık ve o anlaşılırlığa giderken kullandığımız, sahip olduğumuz cesaret. E peki ben bunlara niye anlattım sizlere, nereye bağlayacağım? Türkiye eğitim sisteminde maalesef insanlar gramerin içerisinde kayboluyor. Yani he, she, it'in yanına gelecek verb'ün takısını düşünüyor. Efendime söyleyeyim geçmiş zaman, gelecek zaman. Ya biz aslında tamamıyla buna odaklı bir eğitim sistemi yaşıyoruz. Dolayısıyla ben bu dili anlıyorum ama konuşamıyorum şeklinde yaklaşımlarda bulunuyoruz. Genelde arkadaşlar ben bu üç yılımda şunu gördüm. Tanıştığım, gördüğüm, aynı kursa beraber gittiğim etnik kökenli insanlara bakınca üzülerek söylüyorum, Türkiye coğrafyasına has böyle bir durum mevcut. Peki bahsettiğim doğal öğrenme metodu ne? İsveç'e döneyim. Dil mevzunu, dil hususunu konuştuğum tüm arkadaşlarımla tanıdığım eş dost kime sorduysam genellikle şunları işittim. Gittiğim kurs çok iyi, kötü, hoca bir şey anlatmıyor, anlatsa da ben bir şey anlamıyorum, benim öğrendiğim metot değil, Oturarak öğrenemiyorum gibi yaklaşımlar. Ben de onlara genelde B K K kursunu öneriyorum. Biraz esprili bir anlayış ama bunun mazisi var aslında arkadaşlarımızla birlikte. Daha sonrasında da B K K kursunu bu videoyla birlikte bağdaştırayım istedim. Bireyin kendi kursu. Kurslar müfredat olarak çok güzel bir atmosfere sokuyor insanı. Buna herhangi bir lafım yok. Yani en iyi kursa gittiğiniz zaman size belli bir müfredat sunuyor. Sizin dil öğreniminizi kolaylaştırıyor. Ama hangi kursa giderseniz gidin en önemli şey topun ayağınızın altında olması. Yani her şey bireyin azmiyle, cesaretiyle başlıyor. Bu azim ve cesaretle birlikte bir program izlediğiniz takdirde bu dili ya da öğreneceğiniz herhangi bir şeyi öğrenebiliyorsunuz. Gelelim doğal yaklaşıma. Adından anlaşılacağı üzere doğal yaklaşım metodu bir olaya doğal yaklaşma. Yani biz bu dil öğreniminde olaya doğal yaklaşacağız. İngilizler konuyu bize aktarırken four skills diyorlar. İnsan zihninin öğrenme araçlarından olan dört ana yetenek. Dinleme, okuma, yazma, konuşma. Ve biz bunları fark etmesek de bu dört yetenek aynı zamanda birbiriyle iç içe, birbiriyle bağlantılı. İçi boş olan bir bardak düşünelim. Bu bardağa yavaş yavaş belli bir su doldurmaya başlayayım ve sonuna kadar geldiğimde de göreceğim şey o ki bu bardaktaki sıvı belli bir zaman sonra hacmini tamamlayınca tamamıyla dışarı taşmış olacak. İçine koyduğumuz bu sıvı reading ve listening, taşan sıvı da writing ve speaking olarak değerlendiriyorlar. Yani içine koyduğumuz input, dışına taşan out. Peki biz grameri hiç öğrenmeyeceğiz mi diye sormuştuk. Evet, öğreneceğiz ama biz bunu doğal yaklaşımla öğreneceğiz. Nasıl? Okuduğumuz bir kitapla, dinlediğimiz bir radyoyla, dinlediğimiz bir müzikle, izlediğimiz bir filmle öğreneceğiz. Lakin takviye olarak ayıracağımız zamanı da gramer için ayıracağız ki ben gelmek Avrupa'dan gitmek İstanbul'a, yemek içmek, çok beğenmek oraları gezmek cümlesi ben Avrupa'dan İstanbul'a geliyorum ve ben oralarda yedim içtim çok beğendim cümlesi olabilsin. Sevdiğim ve üzerimde emeği olan bir tanıdığımın önce tamamiyet sonra mükemmeliyet sözüyle ben bu doğal yaklaşım metodunun uygulanabileceğini düşünüyorum. Ben yurt dışına yeni gelen bireylerden genellikle şunları işitiyorum. Saatlerce çalışıyoruz ama bir adım atamıyoruz. Ee, çocuğumuz ders çalışmasa dahi bizden daha iyi öğreniyor. E, tabii ki yaş faktörünün de etkisi büyük ama e, çocuk bizden daha iyi öğreniyor. E, tabii ki yaş faktörü çok önemli ama e, en önemli faktör çocuğun konuşulan ortamın içinde bizzat olması, ana karakter rolünü üstlenmesi. Şimdi salıncaklı bir parkın içinde arkadaşlarına doğru koşan bir çocuk hayal edelim. Bu çocuğun o konuşulan ortamdaki dili saatlerce masa başında ders çalışıp öğrenmeye çalışan annesinden babasından daha fazla öğreneceği aşikar. Çünkü ana karakter ve olayın merkezinde olan o çocuk. Sizi bilmem ama ben hayatımda yalnızca dizi izleyerek, saatlerce bilgisayar başında oyun oynayarak İngilizce ya da diğer yabancı dilleri öğrenenleri biliyorum. Onlar masada saatlerce çalışıp kalem kağıtla bir şeyler karalayarak bu dili öğrenmediler değil mi? Peki nasıl öğrendiler? Doğal yaklaşımla öğrendiler. Dolayısıyla şunları söyleyebilirim ki birey kendi kursunda, kendi metoduyla, doğal metotla hangi dili öğrenmek isterse istesin öğrenebilir. Sıradaki videomda doğal yaklaşım metodundaki bu four skills'i nasıl geliştirebiliriz, onlara nasıl çalışabiliriz, nasıl kuvvetlendirebiliriz'i konuşacağız. Ben bu konuda ne yaptım, ne yapıyorum, sizlere ne gibi tavsiyelerde bulunabilirim, onları konuşacağız. Yeni videoda görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.